Günaydın TASCTV izleyicileri, ben Ebru Doğdu. Bir Post Amerika programı ile daha karşınızdayım. dokuz Haziran Çarşamba, haftanın tam ortasındayız. Bakalım manşetlerimizde neler var. Hürriyet gazetesiyle başlıyorum. Biliyorsunuz Marmara Denizi'nin bir belası olarak başladı müsilaj ama her yere yayıldı. Müsilaj koalisyonları kuruluyor tabii şimdi çünkü çözümler aranıyor. Marmara'yı deniz salyasından yani müsilajdan kurtaracak temizlik seferberliği büyük bir katılımla başladı. Çeşitli partilerden belediyeler, ünlü sanatçılar, sporcular ve dernekler de seferberliğe destek verdi. Çevre Bakanı Murat Kurum müsilaj seferberliğini İstanbul'un Caddebostan sahilinde başlattı. Bakan Kurum'a İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu da eşlik etti. İmamoğlu bu sürecin bir parçası olmanın keyfini yaşıyoruz. Süreç doğru başlamıştır dedi. Seferberlik İstanbul ile aynı anda Kocaeli, Bursa, Balıkesir, Yalova, Çanakkale ve Tekirdağ'da da başlatıldı. Sizin için bu konuyla ilgili detaylı bir haber hazırladı haber merkezimiz. Birlikte izleyelim. Buyurun efendim.
Bugün hep birlikte tek yürek olduk, tek ses olduk. Hep birlikte Marmara hepimizin diyoruz ve bu çerçevede bugün balıklarımızı, tüm deniz canlılarımızı, yine burada bütün ekolojik yaşamı tehdit eden müsilaj problemini ortadan kaldırmak için Türkiye'nin en büyük, en kapsamlı deniz temizliği seferberliğini, hareketini hep birlikte başlatıyoruz.
Acil eylem planı hazırlandı. Hızla uygulamaya geçildi. Müsilaj sorununun çözülmesi için en büyük deniz temizliği seferberliği başlatıldı.
Yine stratejik eylem planı hazırlayacağız. Aslında bu eylem planımız da tamamlandı ancak belediyelerimizin görüşlerine sunacağız ve çok kısa zamanda Marmara'ya ilişkin stratejik eylem planını onaylamak suretiyle de bu eylem planı çerçevesinde illerde valiliklerimizin koordinasyonunda sürecimizi yürüteceğiz. Ve iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar da Marmara Deniz Deniz'in tamamını, bu denizimizin tamamını koruma alanı ilan edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayına inşallah sunacağız.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, temizlik seferberliğine müsilajın en yoğun görüldüğü Caddebostan sahilinden start verdi. Törene Marmara Denizi'ne sınırı olan illerin vali ve belediye başkanları da katıldı.
Bakan Kurum yedi gün yirmi dört saat esasıyla yapılacak temizlik çalışmalarının detaylarını anlattı.
yirmi beş deniz yüzeyi temizleme teknemiz, yine kirliliğin dağılmasını engellemek amacıyla bariyer serme teknelerimiz var ve bu bariyer serme tekneleriyle birlikte müsilajları bir havuz gibi içine toplamak suretiyle bu alandan topluyoruz. Yine on sekiz tane destek botumuzla harekete geçiyoruz ve topladığımız tüm atıklarımızı da karaya getirip sızdırmasız kamyonlarla belediyelerimizin bertaraf tesislerine göndereceğiz. Tüm operasyon boyunca bin kişilik ekibimiz sahada çalışacak.
Bakan Kurum daha sonra sahildeki ekiplerin yanına gitti. Önce bilgi aldı, ardından tekneye binerek temizlik seferberliğini başlattı.
Arkadaşlar şu an on beş bölgede yirmi beş teknemiz, on sekiz botumuz, yine bin tane kardeşimizle birlikte Marmara hepimizin sloganıyla eş zamanlı olarak deniz temizliğini başlatıyorum.
Aşı ile ilgili bir habere geçiyorum. Güzel bir haber bu. Aile hekiminde de BioNTech aşısı başlamış artık. Artık vatandaşlar aile hekimleri ve özel hastanelerde de BioNTech aşısı yaptırılabilecek, yaptırabilecek. Bugüne kadar BioNTech aşısı özel saklama koşulları nedeniyle sadece bazı devlet hastanelerinde yapılıyordu. Ancak Bakan Koca aşıya erişimde yeni kolaylıklar var. BioNTech aşısı için artık kamu, artık kamu ve özel hastanelerle birlikte aile hekimlerimiz de devrede. E-Nabız ve M H R S üzerinden randevu alabilirsiniz açıklaması yaptı. Bu konuyla ilgili de bir haberimiz var. Birlikte izleyelim, buyurun.
Aşıya erişim kolaylaşıyor. Alman BioNTech aşılarının uygulandığı noktalar genişletildi. Aşılara artık aile sağlığı merkezlerinden de ulaşılabilecek. BioNTech aşısı bugüne kadar olası yan etkilerine karşın sadece kamu hastaneleri ve özel hastanelerde uygulanıyordu. Aile hekimlerine bu konuda eğitim verildi. Böylece onlar da Sinovac aşısının yanında Alman BioNTech aşısını da artık uygulayacaklar. Yeni uygulamayı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Aile hekimliklerinden BioNTech aşı randevusu artık alınabilecek. Randevular e-Nabız ve M H R S üzerinden veriliyor. Öğretmenler için aşılamanın genişletilmesinin ardından kronik rahatsızlığı olan yeni gruplarda aşı takvimine dahil edildi. Aşıda öncelikli gruplar arasına şeker, tansiyon, böbrek ve kalp hastaları eklendi. Bu risk grubunda olanlar da randevularını alarak aşılarını yaptırabilecek.
Besim Çiğdem.
Macron'a tokatlı saldırı görüntüleri izlediniz mi ee, sevgili seyirciler? Ben e, gördüm, gerçekten çok talihsiz bir şey. Fransa'da seçim öncesi ülkeyi turlayan Cumhurbaşkanı Macron selamlaşmak için kendisini bekleyen kalabalığa yaklaştığı sırada birinin tokatlı saldırısına uğradı. Saldırgan kahrolsun Macronculuk diye bağırdı. İzleyelim bakalım.
Fransa'da ülke turu yapan Cumhurbaşkanı Macron, Ten Hermitage kentinde Turizm Otelcilik Lisesi'ni ziyareti sırasında kendisini bekleyen kalabalığa tokalaşmak için yaklaştı. Cumhurbaşkanının yaklaştığı kişi bir eliyle kolunu tuttuğu Macron'a diğer eliyle tokat attı. Macron'a tokatlı saldırıyı gerçekleştiren kişinin eyleme geçmeden önce Montge Saint-Denis ve kahrolsun Macronculuk dediği duyuldu. Korumalar olaya anında müdahale etti. Elysee Sarayı olayı tokatlama girişimi olarak doğruladı. Fransa basını olayla ilgili iki kişinin gözaltına alındığını yazdı. Fransa Başbakanı Jean Castex ve siyasetçiler Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un tokatlı saldırıya uğramasına tepki gösterdi.
Sabah gazetesindeyim sevgili seyirciler. Yine Marmara. Tabii ki şu anda öncelikli konumuz Marmara için zamana karşı yarış. Başkan Erdoğan'ın talimatıyla hazırlanan acil eylem planı çerçevesinde ilgili tüm kurumlar Marmara Denizi'ni kurtarmak için seferber oldu. Marmara'ya kıyısı olan yedi ildeki on beş bölgede dün kapsamlı bir müsilaj temizliğine girişildi. Tüm operasyonda bin kişilik ekip çalışacak. Evet, bakalım inşallah çözülür. Erdoğan kaymakam adaylarını kabul etti. Başkan Erdoğan dün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclis Başkanı Önder Sennaroğlu'nu külliyede kabul etti. kırk beş dakika süren kabulde T B M M Başkanı Şentop da yer aldı. Erdoğan daha sonra yüz dokuzuncu dönem kaymakam adaylarını kabul etti. O kahraman başsavcı oldu. Mehmet İmir on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Yargıtay stajı için Ankara'daydı. FETÖ'cü hainlerle mücadele ederken helikopter ateşiyle gözü ve kolundan yaralandı. Tedavisinin ardından önce Kırıkhan'a sonra Bingöl'e Cumhuriyet Savcısı olarak atandı. Son kararnameyle de Aliağa Cumhuriyet Başsavcısı oldu. Türkiye Gazetesi. Daha ne görmemiz gerekiyor? Kılıçdaroğlu H D P'ye arka çıktı. Bahçeli, eşkıyanın fermanını dağda yırttık, aynısını T B M M'de yapmalıyız dedi. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu terör yuvası haline gelen gizli ortağı H D P'ye kapatma davası açılmasına karşı çıktı. Partinin yöneticileri ellerine silah alıp ortalıkta geziyorsa savcı zaten harekete geçer dedi. İddianamedeki belgeler H D P'lilerin P K K ile bağlarını ve bölücü eylemlerini gözler önüne serdi.
Müslüman aileyi kaldırımda ezdi. Batı'nın İslam düşmanlığı yine masumların canına mal oldu. Kanada'da ırkçı cani aracın kaldırımdaki Pakistanlı ailenin aracını kaldırımdaki Pakistanlı ailenin üzerine sürdü. Dört kişi öldü. Bir çocuk yaralandı. Başbakan Trudeau terör eylemi o deyip vahşeti kınadı. Polis de saldırının planlı yapıldığını açıkladı. Covid on dokuz şekeri tetikliyor. Covid on dokuzun insan sağlığına olumsuz etkileri araştırılıyor. Virüs kalp ve akciğerin yanı sıra pankreasa da saldırıyor. Bu da diyabeti, diyabeti tetikliyor. Uzmanlar Covid on dokuzu atlatanlara şekerinizi ölçün diyor. Yeni Şafak gazetesine geçiyorum sevgili seyirciler. Afganistan'dan bir haber. Kağıttan müttefik. Türkiye, Afganistan'dan Kosova'ya birçok bölgede aktif destek verdiği NATO'yu ihtiyaç duyduğunda yanında göremedi. Hatta Ankara ile Atina arasındaki ihtilaflarda Türkiye'nin karşısında yer aldı. Birçok NATO ülkesi terör örgütü P K K'ya destek veriyor. FETÖ'ye ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin NATO serüveni Kore Savaşı'nda A B D'nin yanında yer aldıktan sonra bin dokuz yüz elli ikide başladı. Ancak bin dokuz yüz altmış ikide Küba füze krizinde A B D Rusya ile anlaştıktan sonra Çiğli hava üssündeki Jüpiter füzelerini çekip Türkiye'yi savunmasız bıraktı. Kıbrıs Barış Harekatı'nda NATO ülkelerinin silah ambargosuna uğradık dedi. Bosna kasabına müebbet. Hollanda'nın Lahey kentindeki Uluslararası Ceza Mahkemeleri rezidüel mekanizması Bosna kasabı Ratko Mladiç'in müebbet hapis cezasını onadı. On binlerce Müslümanın ölümünden sorumlu olan Mladiç'in temyiz başvurusu ise reddedildi. Bu konuyla ilgili haberimizi birlikte izleyelim. Buyurun efendim.
Eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin iki bin on yedide hakkında ömür boyu hapis cezası verdiği Bosnalı Sırpların eski lideri Mladiç'in davasında nihai karar açıklandı. Uluslararası Ceza Mahkemeleri rezidüel mekanizması Mladiç hakkında daha önce verilen ömür boyu hapis cezasını onarken Mladiç'in temyiz başvurusuysa reddedildi.
Und Verbrechen gegen die Menschlichkeit.
Temyiz yargıçları Mladiç'in işlediği suçları göz önünde bulundurarak daha önce aldığı müebbet hapis cezasında değişiklik yapılmamasına hükmetti.
Mladic legte Berufung ein. Das
İddianamedeki on bir maddenin onundan suçlu bulunan eski Sırp komutan, iddianamede yer alan Kuliç, Sanski Most, Kotor Varos, Prijedor, Foça ve Vlesenika şehirlerinde soykırım suçu işlendiği maddesinden hüküm giymedi. Bosna Hersek'te bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan beşteki savaşta Sırpların liderliğini yapan Mladiç, Srebrenica soykırımı, Saraybosna kuşatması ve çeşitli savaş suçlarından sorumlu tutuldu.
und Verbrechen gegen die Menschlichkeit.
Akşam gazetesine geçiyorum sevgili seyirciler. Kaos tüccarı. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı'nın NATO ziyareti öncesi Türkiye'yi kaos içinde güvenilmez bir ülke gibi göstermeye kalktı. Terör elebaşlarının inlerinden alındığı, imha edildiği bir dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti olmaktan çıktı. Kimsenin can ve mal güvenliği yok söylemine sarıldı. Vakada düşüş umut veriyor. Sağlık Bakanı Koca haftalık vaka haritasını paylaştı. yüz binde yüzün üzerinde il sayısı dörde düştü. on üç il dışında tüm illerde vaka sayıları azaldı. En yüksek artış Bolu'da görülürken İstanbul'da altmış üç nokta doksan üçe, İzmir'de ise kırk bir nokta yirmi üçe geriledi. Koca, hız azaldı ama düşüş eğilimi sürüyor dedi. Milliyet gazetesine bakalım neler diyor. Mal değil, can olacak. Evet, hayvanlarla ilgili gerçekten e, sevindirici gelişmeler oluyor inşallah. Hayvan hakları düzenlemesine göre suçüstü yapılması halinde şikayete gerek kalmaksızın resmen soruşturma açabilecek. Ev hayvanı veya evcil hayvanları kasten öldürene altı aydan dört yıla kadar, eziyet edenlere altı aydan üç yıla kadar hapis cezası verilecek. Hayvana cinsel istismarda bulunanlar altı aydan üç yıla kadar hapis cezasına çarptırılacak. Nesli yok olma tehlikesi altındaki hayvanları öldürenlere bir yıldan beş yıla kadar, bir hayvanın neslini yok edenlere ise beş yıldan on yıla kadar hapis verilecek. Çok da güzel olacak. Aşılamada özlenen tablo. Türkiye, kovid on dokuza karşı aşılamada öncelikli gruplara yenileri eklendikçe hastanelerde de aşı yoğunluğu yaşanmaya başladı. İstanbul'da aşı olmak için randevu alanlar hastanelerde uzun kuyruklar oluşturdu. Vatandaşlar arasında aşı ile ilgili bazı yanlış bilgilerin aşı merkezlerinde de hakim olduğunu gözlemledik. Küresel çetelere baskın F B I, Europol ve on altı ülkenin katılımıyla uyuşturucu çetelerine yönelik düzenlenen Truva Atı operasyonunda on sekiz ülkede sekiz yüzden fazla kişi gözaltına alındı. Operasyonda milyonlarca euro paranın yanı sıra sekiz ton da uyuşturucu ele geçirildi. Posta gazetesi, İstiklal yolunda yeniden yürüyüş. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Kurtuluş Savaşı'nda İnebolu Limanı'ndan gelen cephanenin Anadolu'ya sevk edildiği güzergahtaki Atatürk ve İstiklal Yolu yürüyüşüne katıldı. Kasapoğlu gençlerle birlikte iki kilometre yürüdü. dört gün sürecek doksan beş kilometrelik yürüyüş Cuma günü Kastamonu'da sona erecek. Tek seferde on bebek. Aman Allah'ım. dokuzdu, şimdi rekor on mu oldu yani? Güney Afrika'da Gosiame Tamara isimli kadın bir batında on bebek birden doğurdu. Doktorlar kadının önce altı, sonra sekiz bebek beklediğini söyledi. Ama üçü kız on bebek dünyaya gelince herkes şaşırdı.
Tamara tüp bebek tedavisi görmediğini söyledi. Vay be! Gerçekten şok edici. Fanatik gazetesine bakalım, spor dünyasında neler oluyor ve Hamsik Trabzon'da. Orada Mavililer Gervinho ve Bruno Peres'in ardından bir bomba daha patladı. Dünyaca ünlü orta saha oyuncusu Marek Hamsik ile iki yıllık sözleşmeye imza attı. Napo- Napoli tarihinin en çok forma giyen oyuncusu olan, gol sayısında Maradona'yı geçen Slovak yıldıza bir buçuk milyon euro maaş ve yedi yüz bin euro imza parası ödenecek. Fener defansa deneyim alacak. Fenerbahçe yirmi üç yaşındaki Szalay'ın yanına tecrübeli bir isim getirmek için kolları sıvadı. Hedefteki ilk isim David Luiz ve Jerome Bo- Boateng. Ancak Boateng'in talibi çok. Sarı lacivertlerin listesindeki alternatif stoper ise Andrea Ranocchia. Galatasaray ile ilgili bir habere geçiyorum. Galatasaray Başkan adayı İbrahim Özdemir. Paraları falçaolara çarçur etmeyeceğiz. Yönetim olarak liyakatli, tecrübeli, bilgili, aynı zamanda çok geniş yelpazede ilişkiler ağı olan insanlarız. Galatasaray'a yirmi yedi yirmi sekiz yaşın üstünde oyuncu almayacağız. Kulübün paralarına Fal- Falcao diye okunuyor herhalde ya da Falcao, bilmiyorum, ekibe soracağım birazdan. Kesin benimle dalga geçiyorlardır şu anda. Gibi transferlere çarçur etmeyeceğiz. Ajax, Benfica, Porto gibi sistem kuracağız dedi. Fotomaç gazetesine geçiyorum sevgili seyirciler. Muriç dönüyor demiş. Sarı lacivertli ekip Lazio'da beklentilerin altında kalan Vedat Muriç'i yeniden kadrosuna katmak için geri sayıma geçti. Fenerbahçe Muriç'i kiralama yolunda önemli mesafe alırken Kosovalı golcü de Lazio yönetimine ayrılmak istediğini söyledi. Geçen sezon başında on yedi buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe'den Lazio'ya transfer olan yirmi yedi yaşındaki Muriç, İtalyan kulübünde otuz dört maçta iki gol attı. Bir buçuk yıldır bu maçı bekliyoruz. Milli takımımızın genç yeteneklerinden Cengiz Ünder on bir Haziran'daki İtalya maçı için Fransa bize dünya şampiyonu olarak geldi. iki sıfır yendik. İtalya'da uzun süredir yenilmiyor. Biz bir buçuk yıldır bu maçı bekliyoruz dedi. Evet sevgili TASCTV izleyicileri, bugünlük de bu kadar bizden. Yarın yine aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.